Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kimyasal tepkimelerde denge konusunun asit-baz dengesinin ikinci kısmına bakacağız arkadaşlar. İlk konumuz hidroliz. Hidroliz arkadaşlar asitik veya baz, bazik tuzun iyonlarından zayıf olanın su molekülleriyle birlikte tepkimeye girmesine hidroliz diyoruz. Şimdi bakacak olursak arkadaşlar dört türlü durum olabilir. Kuvvetli asit ve kuvvetli baz bir araya gelirse nötr tuz oluşur. İkinci durumda kuvvetli asit, zayıf baz bir araya gelirse her zaman arkadaşlar kuvveti büyük olanın etkisinde kalır tuz. Kuvvetli asit olduğu için asidik tuz oluşur. Üçüncü durumda bakacak olursak kuvvetli baz, zayıf asit bir araya gelirse arkadaşlar kim kuvvetli? Baz kuvvetli, o yüzden bazik tuz oluşur. Dördüncü durumda ise bakacak olursak zayıf asit, zayıf baz, bunların tepkimesinde arkadaşlar e, nötr mü, asitik mi, bazik mi olması K değerine bağlıdır. Şimdi baştan bakalım arkadaşlar. Kuvvetli asit ve kuvvetli baz nötr tuz oluşturduğu için arkadaşlar biz ne dedik? Bunlardan oluşacak tuzun zayıftan gelen hangisi zayıfsa onların su molekülleriyle tepkimesine hidroliz denir. Burada zayıf olan hiç yok. O yüzden de diyoruz ki kuvvetli asit ve kuvvetli baz hidroliz olmaz diyoruz. Kuvvetli asit ve zayıf baz bir araya gelip asitik tuz oluşturur arkadaşlar. Burada kim gelecek suyla tepkimeye girecek arkadaşlar? Bazın, baz zayıf olduğu için bazın baktığımız zaman amonyum iyonu su ile etkileşerek arkadaşlar, çünkü N H üçten amonyum gelir. Amonyum iyonu suyla tepkimeye girerek arkadaşlar hidroliz olur. Suyla etkileşerek hidroliz olması sonucunda arkadaşlar bu asidik tuz olduğu için ortama H üç O iyonu verir ve ortam asidik olur arkadaşlar. Bazik tuz oluşursa eğer arkadaşlar, şimdi burada zayıf e, baktığımız zaman zayıf asit olduğundan dolayı asitin e, anyonu, yani baktığımız zaman şurası kuvvetli baz, burası zayıf asit ve bazik tuz oluşur. Kuvvetli olanın etkisini gösterir tuzumuz. E, bu tuzun zayıftan gelen kısmı, şurası zayıftan geldiği için zayıftan gelen kısmı suyla tepkimeye girerek arkadaşlar e, baktığımız zaman hidroliz olur ve tekrar söylüyoruz bazik tuzlar ortama O H iyonu verir arkadaşlar. E, bundan dolayı da çözeltinin baz, e, bazlığını sağlar arkadaşlar. Dördüncü durumda ise zayıf asit ve zayıf baz dediğimiz gibi K ve K B değerlerine bağlı. K eşittir K B ise nötr olur. K A değerimiz K B değerinden büyük ise asidik olur. K A değeri K B değerinden küçük olur ise bu da bazik olur. Arkadaşlar bu yine dediğimiz gibi K değerine bağlı olduğu için hidroliz olabilir diyoruz.
Şimdi şu örneğimize bakacak olursak N H dört C L, K C N, N A F tuzlarından hangilerinde tuzun anyonu hidrolize uğrar demişiz. Şimdi bunlar tuz arkadaşlar. Anyon dediğimiz kısım şurası eksi artı, siyanür eksi, potasyum artı, burada flor eksi, sodyum artı. Burada anyon olanlar şunlar. Anyon, anyon. Şimdi bu neden oluşmuştur arkadaşlar? N H üç ile H C L'den oluşmuştur. Baktığımız zaman N H üç ve H C L'den oluştuğu için diyor ki hangisinin, hangilerinde tuzun anyonu hidrolize uğrar. Şimdi anyon baktığım zaman kuvvetli asitten geldiği için, kuvvetli asitten oluştuğu için bu hidrolize uğramaz. Buraya baktığımız zaman arkadaşlar bu neden oluşmuş? K O H ile H C N'den oluşmuş. H C N zayıf asit. Bu hidrolize uğrar arkadaşlar. Çünkü zayıf asitten geldiği için hidrolize uğrar. N A F tuzu nelerden oluşmuştur? Hangi baz, hangi asitten oluşmuştur dersek N A O H ile hidroflorik asitten oluşmuştur. Hidroflorik asit zayıf asit olduğu için arkadaşlar bu da hidrolize uğrar. Yani iki ve üç hidrolize uğrar deriz arkadaşlar. Evet, titrasyon konusuna bakalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar titrasyon dediğimiz şey belirli hacimde derişimi bilinmeyen bir asidin derişimini bulabilmek için yaptığımız bir işlemdir arkadaşlar bu. Titrasyonda derişimi belli olmayan, hacmi belli asit çözeltisi erlene konur ve üzerine birkaç damla asit baz indikatörü eklenir ve bürete ise derişimi bilinen bir baz çözeltisi doldurulur. Arkadaşlar titrasyon sırasında da asit çözeltisine başlangıçta e, şu asit çözeltimiz derişimi bilinmiyor mesela. Bakın şurada. E, burada titrasyon yönteminde arkadaşlar asit çözeltisine başlangıçta biraz hızlı şekilde dönüm noktasına yaklaştıkça ise e, baz damla damla yavaş yavaş eklenir ve bu şekilde e, indikatörün renk değiştirdiği nokta belirlenir arkadaşlar. Titrasyonda dönüm noktasına çözeltideki indikatörlerin renk değişimiyle belirlenir. Dönüm noktası dediğimiz şey arkadaşlar yani eşdeğerlik noktası, aynı zamanda buna eşdeğerlik noktası da denir. Asit bazın tükendiği noktadır, renk değiştirdiği noktadır arkadaşlar. Şimdi e, tam nötrleşme olduğu anda demiştik hatırlarsanız, tam nötrleşme olduğu anda N H artı eşittir N O H, yani H artı iyonları mol sayısının O H iyonları mol sayısına eşit olması gerekir. Bir de arkadaşlar şu eşitlediğim zaman hatırlarsanız M A asit çarpı V asit, asitin etki değeri eşittir dedik. M baz çarpı V baz çarpı bazın tesir değeri demiştik. Buradan mesela diyelim ki H C L asidin derişimi belli değilse, diyelim etiketi düşmüş. Bunun e, e, molaritesini buradan bulabiliriz arkadaşlar. Şimdi bir asit baz tepkimesinde arkadaşlar sorularda çoğunlukla gelir. Net iyon denklemi hangisidir şeklinde. Bir asit baz tepkimesinde arkadaşlar net iyon her zaman suyu oluşturan iyonlardır. Örnek veriyorum. Mesela diyelim ki kuvvetli asidimiz, kuvvetli bazımız sodyum hidroksit ve H C L bir araya gelmiş olsun. Buradan N A C L artı H iki O oluşur. N A C L katı, sıvı, aqua, aqua dersek. Şimdi suyu oluşturanlar arkadaşlar suyu ne oluşturur? H artı O H eksi iyonları suyu oluşturur. Buna net iyon denklemi denir. Net iyon denklemi. Hatırlarsanız çözülme çökelme tepkimelerinde net iyon denklemi katıyı oluşturanlardı. Ama asit baz tepkimelerinde net iyon denklemindeki iyonlar, yani e, suyu oluşturan iyonlar arkadaşlar net iyon denklemini verir diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bir asit çözeltisine baz çözeltisi ilave edilirse arkadaşlar şöyle e, olur. Asit olduğu için pH'ı yediden küçüktü. Grafiğine bakacak olursak yediden küçük. Daha sonra pH yediye geldiği zaman, yani eşdeğerlik noktası, buna dönüm noktası da diyoruz. Dönüm noktasına geldiği zaman e, renk değiştirir arkadaşlar indikatör. Daha sonra büretten damla damla yine baz ilave edersek pH'i gittikçe artar. Arkadaşlar bu durumda ilk başlangıçta N H artı N O H'tan büyüktür. Yani bu durumda asidiktir. Asidik çözeltidir. Daha sonra arkadaşlar pH eşittir yedi olduğu zaman artık tam nötrleşme gerçekleşmiştir. Burada nötr çözelti olur. Daha sonra biz bürette damla damla baz ilave edersek pH artık yedinin üstüne çıkacaktır. Yani N H artı küçülecektir. O H derişimi daha fazla olacaktır. O yüzden de artık bazik bir çözelti elde edilecektir arkadaşlar. Bazik bir çözeltiye eğer asit ekleniyorsa bunun grafiği şöyle olur. Bazik olduğu için pH'i yediden büyüktü. Daha sonra arkadaşlar yediye doğru geldiği zaman indikatörün renk değiştirdiği, yani asit bazın tükendiği noktada yedide eşdeğerlik noktası diyoruz. Buna tekrar söyleyeyim, dönüm noktası diyoruz. Burada mesela diyelim ki ne kadar asit harcandığı bulunabilir. Yine eğer hacmi biliniyorsa asidin derişimi bulunabilir. Bu durumda arkadaşlar gittikçe pH aşağıya doğru inecektir ve pH'i küçülür. Asidik bir ortam haline gelmeye başlar arkadaşlar.
Bununla ilgili işlem sorularına bakalım arkadaşlar. Soruda diyor ki yukarıdaki grafik sıfır virgül bir molar beş yüz mililitre H C L çözeltisinin yirmi beş santigrat derecede X molar sodyum hidroksit çözeltisine titrasyonuna aittir. Buna göre kullanılan sodyum hidroksit çözeltisinin derişim kaç molardır demiş. P H yedide arkadaşlar baktığımız zaman e, tam nötrleşme gerçekleşecektir. Yani N H artı eşittir N O H olacaktır arkadaşlar. Şu noktaya dikkat edelim o zaman. M A asit çarpı V asit çarpı asidin tesir değerliği eşittir M baz çarpı V baz çarpı bazın tesir değerliği deriz arkadaşlar. Şimdi asidimizin baktığımız zaman derişimi sıfır virgül bir molar. Hacmi beş yüz çarpı tesir değerliği H C L olduğu için arkadaşlar H C L tesir değerliği suda verdiği H artı iyon sayısı. Burada tesir değerliği bir eşittir. Bazın onu zaten bize soruyor. X molar bilmiyoruz. M baz çarpı bazın hacmi P H yedide kaç olmuş arkadaşlar? yüz yirmi beş mililitre. yüz yirmi beş çarpı sodyum hidroksit kullanıldığı için tesir değerliğine bakıyoruz. Sodyum hidroksit suya verdiği O H iyon sayısı tesir değerliği. Suya bir O H verdiği için tesir değerliği bir olur arkadaşlar. Buradan bazın molaritesini, derişimini bulabiliriz. Burası dört katı olduğu için sıfır virgül dört molar deriz arkadaşlar. Evet, bu bir aside bazın eklenmesi sonucu olduğu için dikkat ederseniz grafiği birden başlamış yedi ve yukarıya doğru bazik bir ortama doğru gidiş olmuş. Şuraya bakacak olursak arkadaşlar, burada ise grafiğe dikkat ederseniz bir baz çözeltisiymiş, asit eklenmiş gözüktüğü üzere. Soruda diyor ki yirmi beş santigrat derecede sıfır virgül sıfır bir molar elli mililitre sodyum hidroksit çözeltisine azar azar H C L çözeltisi eklenmesiyle P H değişimi göstermektedir. Buna göre H C L çözeltisinin derişimini soruyor bize arkadaşlar. Şimdi yine dikkat ederseniz P H yedide tam nötrleşme gerçekleşmiş. Yine N H artı eşittir N O H diyoruz arkadaşlar. M A asit çarpı V asit çarpı asitin tesir değerli eşittir M baz çarpı V baz çarpı bazın tesir değerli diyoruz. Evet arkadaşlar, bize asidin derişimi sorduğu için M A asit çarpı ne kadar asit kullanılmış? beş yüz. Yine H C L ile N A H olduğu için az önceki örneklerimizde de yapmıştık arkadaşlar. Tesir değerlikleri bir zaten. bir eşittir diyorum. sıfır virgül sıfır bir molar çarpı ne kadar baz? elli mililitre çarpı tesir değerimiz bir. Buradan arkadaşlar asidin derişimi on üzeri eksi üç molar olur arkadaşlar.
<clears throat> Evet arkadaşlar. Şimdi sıfır virgül bir molar yüz mililitre sodyum hidroksit çözeltisinin sıfır virgül iki molar H iki S O dört çözeltisi de titrasyonu grafikteki gibidir diyor. sıfır virgül bir molar yüz mililitre sodyum hidroksit çözeltisini tam nötrleştirmek için sıfır virgül iki molar H iki S O dört çözeltisine kaç mililitre gereklidir ve A sayısı kaçtır demiş arkadaşlar. Şimdi pH eşittir yedide tam nötrleşme gerçekleşir arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman başlangıçta derişimimiz sıfır virgül bir molar yüz mililitre sodyum hidroksit diyor. O zaman demek ki arkadaşlar H artı pardon O H derişimimiz O H derişimimiz kaç olur? on üzeri eksi bir olur. on üzeri eksi bir ise o zaman P O H eşittir eksi logaritma O H derişiminden, burası eksi logaritma on üzeri eksi birden P O H'ımız bir olur. P H artı P O H eşittir on dört ise P H artı bir eşittir on dörtten P H burası kaç olur? on üç olur. O zaman A değerimiz kaçmış? on üçmüş arkadaşlar. Diğer sorunun devamına bakacak olursak arkadaşlar şimdi e, tam nötrleşme anı N H artı eşittir N O H dersek M A asit çarpı V asit çarpı asidin tesir değerliği, M baz çarpı V baz çarpı bazın tesir değerliği dersek. Şimdi asidimizin derişimi sıfır virgül iki. Ee, diyor ki sıfır virgül kaç mililitre, bize bunu soruyor zaten. H iki S O dörtün tesir değerliği arkadaşlar suya verdiği hidrojen iyon sayısı olduğu için iki H artı S O dört eksi iki şeklinde iyonlaşacağı için tesir değerliği iki eşittir. Bazımızın ne kadardı? Baktığım zaman on üzeri eksi bir, sıfır virgül bir çarpı yüz mililitre. Zaten bizden kaç mililitre olarak sorduğu için yüz mililitre olarak aldım. Sodyum hidroksit olduğu için tesir değerliği arkadaşlar zaten göstermiştik az önce. Na artı O H eksi şeklinde olacağı için tesir değerliği bir. Evet. Burası bakarsak iki katı V A çarpı dört yüz ise arkadaşlar dörde böldüğümüz zaman V A yirmi beş mililitre kullanılmalıdır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geliyoruz indikatörler konusuna. Arkadaşlar, indikatörler ortamın durumuna göre renk değiştiren asit baz ayırıcıdır. Çözeltilerdeki H artı iyonlarının derişimine bağlı olarak renk değiştirir bu boyar maddeler arkadaşlar. Bunlar çoğunlukla arkadaşlar zayıf asit veya zayıf baz özelliği gösterirler.
E, tam nötrleşme dediğimiz, yani eşdeğerlik noktasında, dönüm noktasında asit bazın sonlandığı noktada indikatör o anda arkadaşlar renk değiştirir. İndikatör olarak kullanılacak maddenin renk değişimi aralığının dar bir pH aralığında olması gerekir. Buna bu şekilde dikkat etmek gerekir. Ee, mesela örneğin fenolftalein. Fenolftalein arkadaşlar asitik ortamda renksiz ama bazik ortamda pembe renk verilir. O yüzden de fenolftalein indikatör olarak burada e, kullanılabilir. Tampon çözeltiler konusuna bakalım arkadaşlar. Zayıf bir asit çözeltisi ile aynı asidin tuzunun çözeltisi veya zayıf bir baz ile aynı bazın tuzunun çözeltisini içeren karışımlar. Tekrardan bakalım. Zayıf bir asit veya bunun tuzu, zayıf bir baz veya bunun tuzunun oluşturduğu karışımlar. İkisi bir arada bulunacak. Örneğin mesela arkadaşlar tampon çözeltiyi şöyle düşünelim. Örneğin mesela diyelim ki ağır yaralanmalarda hasta hayatını devam ettirebilmesi için ne yapılır? Tampon yapılır arkadaşlar. Bunun için damar içerisine bazı sıvılar verilir. Çünkü ağır yaralanma ve yanıklarda kişinin yaşamını sürdürmesi için hastaya damar içi sıvılar verilmesi gerekir ki pH değeri sabit kalsın. Arkadaşlar şimdi örneğin mesela diyelim ki şu çözeltilerimize bakacak olursak N H üç zayıf baz, N H dört C L neden oluşmuştur? N H üç ile H C L'den oluşmuştur. Bunun tuzudur. Yani bu e, zayıf bazın tuzu bir arada olduğu için bu tampon çözelti. Yine bakacak olursak C H üç C O H asetik asit, zayıf asit. C H üç C O'na baktığımız zaman neden oluşmuştur? C H üç C O H'dan ve sodyum hidroksitten oluşmuş bir tuzdur arkadaşlar. Zayıf asit ve onun tuzunu içerdiği için bu tampon çözeltidir. Evet arkadaşlar, kitaplarda çoğunlukla baktığınız zaman Henderson formülü ile ilgili sorular görürsünüz. Henderson formülü dediğimiz şey asitik tampon çözeltide H artı iyon sayısını bulma ile ilgili formülümüz H artı eşittir K A asit çarpı asit derişimi bölü tuz derişimi. Yine bazik tampon çözeltilerde O H iyon derişimi bulmak için O H derişimi eşittir bazlık sabiti çarpı bazın derişimi bölü tuzun derişimi. Henderson formülü ile ilgili hesaplamalar arkadaşlar müfredattan artık kaldırıldı. O yüzden de bunlarla ilgili işlem sorularını anlatmıyorum arkadaşlar.
Evet, şimdi arkadaşlar az önce de bahsettiğimiz gibi şimdi ağır yaralanma ve yanıklarda kişinin yaşamını sürdürmesi için hastaya dedik damar içi sıvılar verilir. Bu sıvılar kanın belli değerde kalmasını sağlar. Kanın normal pH değeri arkadaşlar yedi virgül üç ile yedi virgül dörttür. Kanın pH'i normal aralığın üzerine çıkarsa bu duruma alkalidoz, kanın pH değeri normal aralığın altına düşerse bu duruma asidoz denir. Her iki durumda arkadaşlar yaşamı tehdit eden durumlardır. Örneğin işte hasta e, baktığımız zaman böbrek hastalıkları, kalp hastalıklarına yakalanabilir. O yüzden de tampon e, yapılır bu hasta için. Evet arkadaşlar, tampon çözeltilerin canlılar için öneminden bahsettikten sonra hangi çözeltiler soru olarak gelirse en çok bu şekilde sorular gelir arkadaşlar. Ee, hangileri tampon çözeltidir şeklinde sorumuz sorulmuş. Baktığım zaman H üç P O dört fosforik asit arkadaşlar zayıf asit. Yanındaki maddemize baktığımız zaman arkadaşlar buradan oluştu. Zayıf asitten oluşan bir tuz olduğu için onun tuzu. Bundan dolayı da bu tampon çözeltidir arkadaşlar. Şimdi baktığım zaman Bursa şıkkında B, perklorik asit arkadaşlar kuvvetli asit. Yanındaki onun tuzu olsa da bu bir tampon çözelti değildir arkadaşlar. Çünkü ne dedik, tampon çözelti olması için zayıf asit veya zayıf bazın tuzuyla birlikte bulunması gerekiyor. Bu tampon çözelti değil. Diğer şıkkımıza bakalım arkadaşlar. E, hidroflorik asitle kaf demiş. Hidroflorik asit arkadaşlar e, zayıf asit tuzu olduğu için tampon çözeltidir. H C N hidrosiyanür asit zayıf asit. Şimdi bu sorularda genelde öğrencilerimiz karıştırıyorlar arkadaşlar. H C N zayıf asit ama mesela sodyum hidroksite baktığım zaman kuvvetli baz. H C N ile aynı ortamda bulunursa sodyum hidroksit kuvvetli baz tepkimeye girer. Buradan N A C N sodyum siyanür ve su oluşur. Sonuçta ortamda arkadaşlar tuzu oluşur. Bundan dolayı da bu bir tampon çözeltidir. Tampon çözelti oluşturur arkadaşlar. Evet, bakıyoruz Edirne'ye formik asit verilmiş. Formik asit arkadaşlar zayıf asit. Ve e, formik asit neyle baktığımız zaman nelerden oluşmuştur? Bunun yanına sodyum hidroksit gelmiş. H C O N oluşmuş. Bu da onun tuzu olduğu için arkadaşlar bu tampon çözeltidir.
H C L ile N A C L'ye bakacak olursak H C L kuvvetli asit, N A C L tuz. Her ne kadar onun tuzu olsa da kuvvetli asit olduğu için bu çözeltide bu çözeltimiz tampon çözelti değildir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.